Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, daha önceki yapmış olduğumuz araba videosunun devamı olarak hani bu sefer bitirelim diye bir video daha çekme gereği duydum. Önceki hatalarımıza bağlı olarak videoda birkaç hata vardı. Ee, çizim yapmış olduğum çizimler gözükmüyordu. Onun için e, arabayı birkaç yerinden boyadım ve kalın bir marker kalemle boyama ihtiyacı duydum ki size daha kolay görü-, görünebilsin diye. Şimdi buna birkaç eklenti yapacağız. Ee, bu videoda size tekerlek yapmayı ve e, birkaç eklenti, yani bagaj, ekstra e, stepnesini yapmayı göstereceğim. Ön arka tamponlarını yapacağız. Biraz daha arabamızı ne yapmış olacağız? Geliştirmiş olacağız. Kendime tekerlek çizmek için bir tane obje buldum. Yuvarlak çizmek için. İsterseniz pergelli de çizebilirsiniz. Şu an pergelim elimde olmadığı için ben bununla çizmeyi tercih ediyorum. Şimdi bizim kaç tane tekerleğimiz var? bir, iki, üç, dört. Tekerlek yapabilmek için ne yapacağız? İki tane, e, bir tekerlek yapabilmek için iki tane daireye ihtiyacımız var. Yani iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane daire yap çizeceğim. Ayrıca ben şu arkaya bir tane de stepne koymak istiyorum. Yani on tane ne çizeceğim? Yuvarlak daire çizeceğim. Başlıyorum. on tane dairem hazır. Şimdi bunları keseceğim. Evet, şimdi yuvarlaklarımı kestim. Bunlardan tekerlek yapacağız. Aynı arabamızı yaparken yapmış olduğumuz gibi şöyle düz bir çizgi çekiyorum. Yani ortalama ben şu kadar bir kalınlıkta olmasını istiyorum. Tekerleklerimin biraz dışarıya taşmasını istiyorum. Bunun içinde kaç santimlik? üç santimlik bir genişlik benim için yeterli olacaktır.
Evet, ne yaptım? Yine arabayı yaparken olduğu gibi yanlarda yapıştırmak için birer parça fazla fazlalık yaptım. Burası orta kısmım olacak. Buradan kat yapacağım. Ve tekerleklerimi bu şekilde saracağım. Bunun için bir tane daha yapıyorum. Yani bütün her şeyi kağıt üzerine bitirirseniz daha sonra işiniz çok daha kolay olur. Şimdi ben ee, birkaç da hani dekoratif amaçlı arabamın tekerleklerini, tekerlek çizgilerini çizmek istiyorum. İsterseniz bunu kağıt yapıştırarak da yapabilirsiniz. Şimdi bunlar benim tekerleklerim. Şu iki kısım yapıştıracağım kısımlar olacağı için buradan ne yapıyorum? Bunları katlayacağım. Şimdi ben bunu daire şeklinde yapıştırmak için bu şekilde katlamam gerekiyor ama katlandığı zaman bu içi büzüşecek. Bunları ne yapacağız? Bunu engellemek için şu şekilde üçgenler atıyorum. Bu bizim yuvarlak bir şekilde kat yapmamızı sağlayacak. Şimdi bunları bu şekilde etrafına dönerek daire şeklinde yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi tekerleklerimizi bitirdik. Şu şekilde. Hani ben alelacele yapıyorum ki siz de çok fazla sıkılmayın diye. Şimdi ben tekerleklerimi koyduğum zaman şu şekilde durmasını istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bunun ortasına bunları birleştirmek için bir tane de çubuk yapmak istiyorum. Burayı ölçtükten sonra aynı bunun, bunun gibi bunu da katlıyorum hemen. Sonra şu şekilde ortadan deliyorum. Biraz yapıştırıcı sürdükten sonra Şimdi arabamıza bir ön tampon yapmak istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Arabam zaten şu genişliği on santimdi. on santim olacak şekilde şu fazlalığını da unutmuyorum burada keserken. Çünkü burası yapıştırma yeri olacak. En son olarak üstüne bir de tavan yapmak, bagaj yapmak istiyorum. Bagajını da hemen çizelim. Bagajlarımın yanlarının yukarıya doğru katlı olmasını istiyorum. Bunun için önce bir düz bir çizgi çek-, çekeceğim. Şuradan iki, iki santim bir fazlalık bırakmanız yeterli olacaktır. Bir iki santim de buradan. Bu şekilde içeriye doğru çizgilerden katlıyorum. Şimdi bagajımın üstünün iç bükey olması için şuralarını bu şekilde üçgen bir şekilde kesmem gerekiyor. Şuralardan bunları katladıktan sonra tekrar daha sonra arkasına bir tane stepne yapmıştım, onu da yapıştıralım. İsterseniz bunu döner şekilde de yapabilirsiniz tekerleklerini. Ama ben sabit yapmayı tercih ediyorum şu anda. İleriye dönük döner nasıl yapıldığını da göstereceğim.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız bunların devamını izleyebilirsiniz. Teşekkürler.